Uğur Şengül, e, Bursa. Hacım makinen hazır. E, kalın sarım. E, kaliteli mosfetli. Makinenin genel özelliklerini sen biliyorsun. Anlatmayacağım. Ben direkt sarımını göstereyim sana. Bir tane tekli alıyoruz hacım. Sarımı ise otomatik. Yayını biraz germişim, bunu düzeltelim hacım. Son sarmadığı bir tane oldu. Onu da şöyle basarsın hacım. Ee, uçlar zaten belli hacım. Sıfıra sıfır. Şu da son sardığımdan da sana sarımını göstereyim. Dipten uca kadar dolu kırar. Şu uçlarını da göstereyim sana şöyle. Ben biraz on sekiz yirmi karton ayarını açtım. Hızlı sardırdım. Kusuruma bakma. Sen normal on beş civarında sararsın. Hayırlı olsun hacım, güle güle kullan.